Hadi bakalım. Hadi, hadi. Saat kaç olmuş be? Ya bu saatte yayın maçları diyorsunuz ama saat bakayım dört buçuk bir şey. Çok da geç değilmiş ama. Bir abimiz yumruk atıyor bize. Hmm, oyuna yayın. Bir abi. Seha, aleykümselam.
Cover me!
Bugün gelsem.
Reloading!
Tabii canım, tabii tabii. Yavaş çık be.
Cover me! The blue team is in the lead.
Orayı bomba attı.
Clear! Reloading! Cover me! Reloading!
Abi abin güncelledin mi? Geliyorum on dakika ya. Oyunu güncellemedim bu arada.
Abi abi güncelledin mi? Geliyorum on dakikaya. Oyunu güncellemedim bu arada.
Ben de güncellenmiyor. Oyunu güncellenmeyen için diyecektim. Benim klavyede bir sorun var.
Ben de güncellenmiyor. Oyunu güncellenmeyen için diyecektim.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Benim klavyede bir sorun var. Ben de güncellenmiyor.
Aldım yat aşağı yat. Uzakiyem var mı? Bende de güncellenmiyor. Aldım yat aşağı yat. Uzakiyem var mı?
Bende de güncellenmiyor.
Hayırlı olsun o zaman chat.
Bende de güncellenmiyor.
Hayırlı olsun o zaman chat.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a
Altın tetik. Güncelleniyor. Yeni gelen arkadaşlar şu like tuşuna bastırın ya.
Reloading!
Altın tetik. Güncelleniyor. Yeni gelen arkadaşlar şu like tuşuna bastırın ya.
Ne oldu lan altın tetik botu?
Güncelleniyor.
Ya aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne oldu lan altın tetik botu? Ya aleykümselam, hoş geldiniz. Ne oldu lan altın tetik botu?
Bakalım bizim internetimize bir sıkıntı çıkacak mı? Oyun nasıl güncelleyeceğiz?
Ya aleykümselam, hoş geldiniz. Bakalım bizim internetimize bir sıkıntı çıkacak mı? Oyun nasıl güncelleniyor? Bakalım bizim internetimize bir sıkıntı çıkacak mı? Oyun nasıl güncelleniyor?
Kesper. Bak şuradan güncelleyecek değil mi seni?
Oda kuracağım değil mi abi?
Kesme.
Dur bakayım bir oyuna başlatayım bir.
Şuradan güncelleyecek değil mi seni?
Oda kuracağım değil mi? Ben hardlara falan hep gitmiş ya, en baştan indiriyor.
Dur bakayım bir oyuna başlatayım bir.
Ben hardlara falan hep gitmiş ya, en baştan indiriyor.
Oyo oyun başlıyor. Oyun başlıyorsa o zaman. Abi sen gün...
Oyo oyun başlıyor. Oyun başlıyor zaten.
Lan güncel bir dakika. Güncel mi güncel olmadı nereden belli oluyor?
Abi sen gün... Oyo oyun başlıyor.
Klana bir yine istek etmiş. İstek listesi.
Lan güncel bir dakika. Güncel mi güncel olmadı nereden belli oluyor?
Atakan kaç tane hesap aç? Klana bir yine istek etmiş. İstek listesi.
Lan güncel bir dakika.
Atakan kaç tane hesap aç?
Olmadı nereden belli oluyor?
Güncelleme.
Atakan kaç tane hesap açtı?
Güncelleme. Bakın şimdi. Ha şimdi güncelle. Lütfen bekleyin diyor.
Güncelleme.
Bakın şimdi.
Ha şimdi güncelle.
Chat dua edin yayında bir sıkıntı çıkmasın.
Lütfen bekleyin diyor.
İnternetime güveniyorum.
Ha şimdi güncelle.
Abi beni davet et.
Chat dua edin yayında bir sıkıntı çıkmasın.
Anla. <laughs>
İnternetime güveniyorum.
Ma güncelleniyor bakalım Gmail of abimiz.
Abi beni davet et.
Anla. Ya hayır.
Ma güncelleniyor bakalım Gmail of.
Bitrate düşüyor mu? Düşüyor.
Abi beni davet.
Ses kesip gidiyor oyunu.
Heh, güncellendi sayılır. Ya hayır. Abi beni tanıdın mı? Yasemin Yüksel.
Gidiyorum.
Aga ben ee, dur bir, oğlum ben beynimi kullanayım da cık, tanıyamadım.
Heh, güncellendi sayılır. Ya hayır.
Olmuyor, beynimi kullanınca böyle.
Abi beni tanıdın mı? Yasemin Yüksel.
Bir baş harf ver. Baş harf ver tanırım.
Ya ben ee, oğlum ben beynimi kullanayım da tanıyamadım.
İpucu ver. Yayında bitrate.
Olmuyor, beynim kullanıyor böyle. Bir baş harf ver.
Şimdi
Baş harf ver tanırım. İpucu ver.
abi ben Hard Efe. Hard Efe, Hard Efe.
Yayında bitrate.
O da ku kurmayacağım.
Şimdi
Kura kuramayacağım. Tamam, bizde oda kartı var ya.
abi ben Hard Efe. Hard Efe, Hard Efe. O da bu kurmayacağım. Kura, kuramayacağım.
Bende olmuyor. Heh, gün güncelleme başarılı abimiz.
Tamam bizde o da kart var. O da bu kurmayacağım. Kura, kuramayacağım. Ben de olmuyor.
Nimo T V canlı yayın.
Ha. Güncelleme başarılı abimiz.
Güncelleme gelirse. Vallahi boş ver.
Tamam.
Nimo T V canlı yayın.
Bunlar oyuna oyuna girer şimdi ya. Ben ne uğraştım ki? Dur bir Jayke çağırıyor bakayım ne oynuyor.
Tamam.
Ne diyor lan burada, Çince mince bir şeyler diyor.
Oğlum kim mesaj attı bana? Böyle kaldı mı? Bunlar oyuna oyuna girer şimdi ya. Ben ne uğraştım ki? Dur bir Jayke çağırıyor bakayım ne oynuyor.
Ne diyor lan burada Çince mince bir şeyler diyor.
Benim kırarım ben.
Ne oldu Oğlum kim mesaj attı bana?
Geliyorum ben hemen.
Oğlum bug'a mı soktunuz? Ne yaptınız ya? Sapık.
Benim kırarım ben. Geliyorum ben hemen.
Mesaj atan beni silmiş. Neler neler yazıyorlar Allah bilir ya. Neyse chat. Valla bugünlük bu kadar olsun. Yeter ya. Ne diyorsunuz? Mesaj atan beni silmiş.
Lan bu ses nereden geliyor lan?
Alo.
Oğlum bu ses.
Neyse chat. Valla bugünlük bu kadar olsun. Ne yapıyorsun sen burada tek başına?
Arkadan ses geliyor ya.
Yakalandın. Görüyoruz mu ne yapıyor burada?
Lan bu ses nereden geliyor?
Ceza yiyeceğiz yine ya. Bir dakika bir dakika.
Oğlum bu ses.
O zaman chat biz size gelsin.
Ne yaptı?
Şarkı patlatmadan gitmeyelim ne bir şarkı söylemeliyim.
Arkadan ses geliyor ya.
Abi yeni gözlüğü geldi.
İsyan.
Ben de buradan biliyorum.
Daha geliyor ya.
Hani okey.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika chat, bir dakika.
Lan. Hazır mısınız? Chat? Kulak, kulak nasıl kanatılır? Hı?
Bir dakika chat, bir dakika.
Ahmet sessiz olun. Başlıyorum.
Lan o arkadaki adamın sesi geliyor hala. Dur bir dakika.
Kulak nasıl kanatılır izleyin şimdi.
Ne açtın?
Doğaçım. Ee, öncelikle sevgili eşim Lady'ye ve bütün chat'teki canımlarıma gelsin. Aleykümselam Lavi. Biz de kapatıyorduk ya.
Lan o arkadaki adamın sesi geliyor hala. Dur bir dakika.
O zaman hazır olun. Benim bu derdim ne yan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Canlı yayını nereden bakıyorsun?
Kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarımda, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşka.
Adam şarkısı geliyor ya.
İçim yanar, içim kanar.
Lan bunu.
Adamın şarkısı geliyor ya.
İsyan geriye bir avuç yalan, beni
Lan bu ne?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bu derde sen attın, versin ya kafam hep duman.
<laughs> Lan bulamıyorum sesimi. Lan bir dakika, bir dakika. Lan girsene oyuna ya.
Kıskanmayın la.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika yayını kapatayım.
Oğlum benim tarzım aslında türkü, tamam mı?
Lan bulamıyorum sesimi.
Bu biraz meyhaneye kaçıyor. Bak şimdi ne?
Lan bir dakika.
Uzun.